Peki Cumali efendim evli olduğu dönemde 6 tane de çocuğu varken bir kadınla tanışıyor. Kadın da evli fakat bir görüşme trafiğidir başlıyor ve bugün gelinen noktada evlenme vaadiyle kandırıldım diyor. Cumali konusuna geçelim.
Sırılsıklam aşık etti, 120 bin lirasını aldı gitti. Cumali Gökmen, eski sevgilisi hanımın defalarca saf ve temiz duygularıyla oynayıp kendisini dolandırdığını iddia ediyor.
Her şeyi terk ettim, ona bağlandım. Maddi manevi bana ona her zaman destek oldum.
Nasıl kandırıldı?
120 bin TL'ye yakın evine, kendisine maddi manevi destek verdim.
Aşk gözünü kör mü etti?
Bir gün hanımın telefona ulaşamadım ki, öğrendim ki evlenmiş teyzesi oğluyla.
Hanım, Cumali'nin iddialarına cevap verecek mi? Birazdan.
Cumali hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk ablacığım. Evet, Diyarbakır'dan geliyorum.
Diyarbakır'dan geldin. 42 yaşındasın.
Evet, doğrudur.
Diyorsun ki ben evliydim. 6 tane de çocuğum vardı.
Evet, doğrudur.
Fakat ben evli olduğum dönemde birisiyle, hanım isimli birisiyle bir görüşmem başladı benim.
Evet. Evet.
Ama bu kadın senin aslında 2017'de görüşmeye başlıyorsun da bu hanım senin çocukluk arkadaşınmış ve komşunuzmuş.
Evet. Evet, doğrudur ablacığım.
Peki çocukluk aşkın mı aynı zamanda?
Evet.
Öyle mi?
Evet.
Niye onunla evlenmedin de gittin Havva ile evlendin?
O dönemler çocuktu. Çocuk aklı diye bir şey vardı. Ondan sonra evlendik. O sonradan askere gittim, geldim. Şu anki eşimle evlendim. Ondan sonra zaman araya girdi. Bir mahallede dedik, tanımıyorduk. O da evlenmişti. Daha görüşemedik. Yani yıllardır birbirimizi unuttuk.
Hı.
Şu an bağlansa da yalan diyecek. Yalan onun kitabında yazan bir duygudur. Ve onun ve ailesinin kitabında yalan çok önemlidir. Aldım ablacığım bir internet kafesi kıştı. Seramik işi yapıyorum bu arada. Kıştı. Bir arkadaş internet kafe açmıştı. Bu zaman internet meşhurdur geliyordu o dönemde 2016'da. Ben de orada dedi gel ortak olur musun? Ben de baktım kıştır. Dedim dışarıda iş yoktu, işleri yoktu ki ben bu internet çocuğumun rızkı, bir sigara paramız çıksı yeterdir.
Hı.
Bu kış.
Ama 6 tane çocuk var bu arada.
Var var abla var.
Karın var.
Evet, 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 evet.
Onlara bakıyorsun. Karın çalışıyor muydu?
Yok, karım çalışmazdı.
Çalışmazdı. Sen bir şekilde...
O noktada geleceğim. Hayatta karım çalışmazdı.
Hı.
Son abu duyduğuma göre son bir ayı söylemiyorum, bir yılı söylemiyorum. O aile düzeni bozulduktan sonra anlatmıyorum. O konuya da geleceğim. Bende yalan olmaz. Kellem gider, yalan olsaydı buraya çıkmazdım. Bu internet kafede otururken okuma yazmam yoktur.
Aa, niye Cumali?
Yok, okumadım. Zamanında annesi babası büyüdü bu için.
İlkokula da gitmedin.
İlk okul yüzü görmemişim.
Allah Allah.
Ama öğrenebilirdiniz yani, milli eğitimin kursları var, şeyler.
Yok
Yetişkin 2 ayda öğreniyor en geç.
şu an çocuk yetişmek, Güneydoğu'da yaşamak, aile sorumlu olmak, çocuk bir anda gözümü açtım ki 6 çocuğum var.
Kaç yaşında evlendin? Oo, kaç yaşında evlendin Cumali?
O anda. 22 yaşında.
22. Şu an 42 yaşındasın.
Evet.
20 yılda 6 tane çocuk.
Evet. 20 yılda değil.
Hatta 16, 17'de boşandın, 19'da mı boşandın? 2019'da mı boşandın sen?
Yok ben boşanmamışım.
Daha hala boşanmadın.
Yok resmiyete boşanmamışız daha.
Ama sevgilin var, ona çeyiz düzdün.
Birbiri terk etmiş. Dur, anlatacağım o konuları hepsi tek tek geleceğim.
Ha, peki.
6 çocuğu, en ufak çocuğum şu an 12 yaşındadır. 12 senede de çocuk mocuk da yoktur.
En büyük kaç yaşında?
En büyüğü de 18 yaşındadır. O dönemde 6 çocuk. İkisi ikizdir. 6 çocuğun biri ikizdir ondan dolayı. Neyse, bunun bunlar değil. Konum olan bu hanım incidir. Ve ailesidir.
Bu internet kafede mi tanıştın?
Dur, işte o konuya geleceğim.
Yani bir araya geldiniz yıllar sonra.
Bir araya gelmeyeceğim. Orada kafe açtım, bir aktım. Onun babasının evi gösterdi. O geldi, kardeşlerini internet kafeden çağırdı. Bu o mu, üç kız kardeştiler. Bu o mudur, o değil midir? O arada gitti geldi, bir baktım odur. Ben de okuma, evet tanıdım.
Tanıdın yani.
Sonra bir zaman geçti. O şekilde konuştu. Kendi durumunu anlattı bana. Facebook üzeri. Ben de sağda solda arkadaşlara yazdırıyorum cevabını.
Ha, bilmediğin için yazmıyor, okuma.
Evet. Sadece S, L, M yazmasını biliyorum. O anda.
Selam.
Evet. O da sağ olsun arkadaşlar dedi ama S, L'ye basıyor, selam olarak geçerlidir. Neyse ona verdim. O da cevap verdi. Baktım cevabımın karşılığı gelmiyor. Arkadaşım bir gün yazıyor, cevabımın karşılığı. O da sesli mesaj gönderdi. Ben de anladım ki o zaman onda okuma yazması yoktur.
Onun da yok okuma yazması.
Evet.
O da evli o arada.
Evli, Diyarbakır'da Sur olayları var.
Çocuğu var mı?
Sur'da yaşarken Sur olaylarından dolayı göç etmişler ya o dönem.
Peki kaç çocuğu vardı?
Çocuğu yoktur onun.
Ha, evliydi ama çocuğu yoktu.
Evet.
Evet.
Neyse konuştuk, konuştuk, maddi maneviyle şey yaptık. Eşinin derdini anlattı. Eşim esrarcıdır, eroincudur, uçtu bazısı bilmem ne ne ne. Ben de insana duygusu olarak eskiden kalma bir anımız da olduğu için onunla yardımcı oldum maddi manevi olarak.
Ama bir duygusallık da başladı.
Duygusalın ötesi başladı.
Aşk.
Evet.
Ama evde de karın var.
Evet.
Karına aşık değil miydin?
Hayır.
Aşık olmadan mı evlendin?
Onu gördükte, onu ben Bedil'le, töre üzeri evlendim. Bedil yapar.
Berdel.
Evet.
Nasıl, niye berdel yapıldı?
Ya bizim Güneydoğu'da var ya.
Hayır ama berdel için bir sebep olması lazım.
Yok. Ben şimdi amcam kızı sayılır kendisi.
Ha.
Ondan dolayı ben kız kardeşim onun şu an kardeşinin yanındadır.
Ha. Diyorsun ki amcamın oğluna ben kız kardeşimi verdim.
O da ben. Evet, evet sağ olsun bir tane adaylarımız vardı.
Onun da kızını ben aldım.
O konu.
Berdel, bu yüzden berdel oldu.
Evet, o şekil.
Evet.
Töre üzeri diyoruz ya.
Evet.
Kısadan yani geçeyim. Ondan sonra ben buna karşı bu duygularıyla bana geldi. Ben maddi manevi sokakta kalmışım. Eşim beni atmış. Gel beni al, gel beni götür, gel beni şey yap. Öyle bu ilişkimiz öyle devam etti.
Karın ne zaman duydu?
Karım bu anlar duymadı.
Karım duymadı, gitti geldiği zaman ben her türlü günden güne buna bağlanmaya başladım. Günden güne daha çok bağlanmaya başladım. Her şeyi köşeye bıraktım, sadece buna odaklanmışım.
İlk defa aşık oldun öyle mi?
Evet. Öyle tam buna bağlandım. Bir baktım ki arada zamanlar geçti. Bunun telefonu meşgul yakaladım. Meşgul. Ya ailemle konuşuyorum. Ya bir telefon, bir bayan ailesiyle konuşuyor. Hepimizin ailesi var. Olabilir mi? Uzun sürece mümkün değil. Bir gün, iki gün, iki gün. Ya dedim hayatında biri varsa bana açık ve net söyle. Sen yoluma, ben yoluma. Yok, evet.
Cumali hala karın o döneme kadar bilmiyor.
Bilmiyor. Hiçbir şeyde haberi yok.
Sen normal eve gidip geliyorsun, aksatmıyor.
Gidiyorum, evde bile konuşuyorum. Karım diyor kimle konuştum? İş meselesi yalan atıyorum bak. Hani işin gerçeğini söylüyorum.
Ha.
Yaptığım şeyleri açık ve dobraca söylüyorum.
Evet.
Ben buraya yalan atmaya, kimseyi kötüleme de çıkmadım.
Belli zaten. Neyse onu
Evet.
Evet.
anlatıyor.
Evet.
Yani onun arasında da zamanında da desem olmamış da yani bu Türkiye'de bunu bilsin. Bilsin da hiç şey yapmıyorum. Yani benle ilişki, arkadaş olan bayanlar bunun öncesinde vardı. Hiç kimseyle gönül ilişkisi değil. Abi sosyal medyada bilmem ne.
Buna aşık oldun.
Allah buna aşık oldum.
Hanıma aşık oldun.
Meyvelerin içinde turpu seçtim. O anda anlatayım.
Neyin içine?
Meyvelerin içinden turpu seçtim. Vay vay vay.
Evet. Turp da başıma bela oldu.
Edebi oldu.
Acı çıktı yani.
Acı, acının alası, zehir çıktı.
Peki sen Cumali, kendi kocasına sadık kalmayan kadının sana sadık kalacağını mı düşündün yani?
Efendim.
Ha?
İşte ablacığım, işte ben de bunu diyorum ya. Şimdi buraya gelse yine ona tapacağım.
Şaka yapıyorsun ya.
Allah Allah.
Neler yapmış kadın?
Evet.
İddiasını söylüyorum. Şimdi böyle anlatıyor, daha da anlatacak. Bir sürü şey, eşya vesaire aldırıp sonra Ankara'ya gidip başkasıyla evlenmiş kadın.
Hı.
Doğru mu bu?
Doğru. Bağlanacak. Eşi bile bağlanacak. Kendi şu an resmiyette eşi olan eşiyle bağlanacak. Ben birkaç kişinin şeyini yapacağım. Her şeyi.
Bu arada kocasından boşandı mı o dönemki kocasından?
O zaman normalde kadın üzeri boşandı.
Boşandı ondan.
Son bir imza kalıyor ya karşılıklı olarak. O son imza bir ay içinde. Onun sayesinde yasaları öğrenmeye başladım. O dönemde, o pozisyonda yaşarken o dönemde son karşılıklı olarak boşandığında bir 15 gün içinde boşuyor. Hocam daha iyi bilir.
Tabii.
Bir ay özel son imzayı attıra izin veriyor ki belki başma.
Nüfusa işlemesi için.
Evet. O son imzayı atmadı.
Hala evli mi görünüyor o kadar adam?
Evet, şu an resmi son bir imza kalmış. 2 yıldır ayrıdır, 2-3 yıldır. Ama son bir imzası kalmıştır.
Ankara'ya gidip evlendi nedir peki o zaman?
İmam nikahlı.
Dini nikah yapmışlar.
Evet, teyzesinin oğluyla.
Aa, seni bırakıp gitti.
Evet, o konulara da geleceğim.
Evet, peki.
Ondan sonra şey yaptım, maddi manevi destek verdim. Gece 2'lerde, 3'lerde sigaram yok, sigara götürdüm, pencereden şey atardı. Bilmem ne, üstüm başım yok, ailem bilmem. Bunun bir tane
Aileni de ihmal etmeye başladın.
ben yapmadım hatta o konuda diyorum ya, taptım.
O şekil.
Şu an karın seni duyuyor biliyorsun değil mi? Dinliyor.
Vallahi karım duysa, karım duymasına gerek yok hocam.
Hayır, karınız duyuyor. Bir de 6 tane çocuğunuz var.
Hepsi biliyor hocam.
Hocam yaşanmış ki bunlar buraya gelmiş ve
Yani
Ben gelmişim buraya ki benim şu an mahallede oturduğum semtte çocuktan tut 70'e kadar herkes biliyor.
artık her şeyi konuşayım.
Ama sadece onun ailesi kabul etmiyor. Yalandır diyor, bize atıyor. Ben buraya kanıtla gelmişim hocam.
Cumali,
Belgeyle gelmişim.
karın şunu duyuyor. Bana hiç aşık olmamış. 6 tane çocuk verdim. Bu kadına taptım diyor ve tövbe haşa aşık oldum diyor. Bir kadın için bunu
Ablacığım,
hayır,
duymak çok ağır bir şey.
yok.
çocukları da şunu duyuyor.
Ben anlatayım.
Ben bu kadına, böyle bir kadına şu kadar para harcadım, şunu yaptım, bunu yaptım. Çocuklarınıza ne yaptınız? Harcadınız mı o parayı?
Ben hepsini ifade etmeye gelmişim.
Ha, et o zaman hadi.
Bir sabretseniz ben dürüstçe anlatmaya gelmişim.
Evet. Peki biraz yüksek sesle konuş hadi.
Ben karıma aşık değil. Karımı o an huzurumuz, bir kuru ekmeğimiz de vardı, huzurumuz vardı. Karım öyle ha Müslüman şey değil, kötü bir insan değildi. Kötü olan bendim belki. Karıma aşık olmasa o da bir şey yaptınız, o da bir yanlış anlaşılma olmuştur. Karımı o zaman söylüyorum, bu çıktıktan sonra ben karımı bile unuttum diyorum.
Karını, çocuklarını, dünyayı unuttun yani.
Evet, yani bu şekil ifade edin. Evet. Bu şekil unuttum. Bir sinir hastası derler ya, öyle bir hastalık bende oldu. Bu baktım milletle konuşuyor. Az kala bunun yüzüne başımı belaya tutuyorum. Dedi bir tane geçmişte sen olmadan bir tane erkekle Gio diye lakap kullanıyorlar. Cihan diye biriyle ben şey yapmışım. Neyse o Gio'yu yakaladım, çocuk adam az kala onu öldürüyordum. Adam gitti, gitti.
Tövbe tövbe. 50
Evet, ben gerçekleri anlatmaya çıkmışım. Çocuk en son dedi bu Gio'nun 2 milyar 400 2017'nin parası bendedir. Varsa bana Zazo diyor. Bana Cumali demiyorlar. Zazo. Varsa ver, ben oruç seviyorum ya. 2018'in 2 milyar 400 milyonu aldım, verdim ona. Odan Söyle Bingöl diye bir arkadaşı var.
2400 lira.
Evet, TL. Verdim, gitti o adam borcunu verdi. Dedim bir daha buna görsen, adam dedi yok abi bir daha buna şey yapmayacağım. Git gel zaman aradan geçti, bir Söyle Bingöl diye biri çıktı. Annesi yaşında. Onun annesi yaşında. Ben de gurbetçi bir insan olduğumda evet okuma yazmam olmayabilir. Kendime göre görmüşlüğüm vardır. Dünya gezmişliğim vardır. Ben de dedim bak ben seninle niyetim ciddidir. Bu kadın kimdir? Bilmem nereden de Söyle Bingöl'le tanışıyorum. Dedim ki bak hanım, ben her şeyi bırakmışım.
Hanım mı diyorsun ona?
Evet hanım, aşkım, her şey, canım, manım hepsi içti.
Adı Hanım herhalde değil mi?
Hı.
Hı?
Ha, adı da hanım.
İsmi Hanım değil mi?
Evet.
İsmi hanım.
Doğru doğru, pardon, özür dilerim.
Evet ismi hanım.
Evet. Ama aşkım, canım, her şeyi diyorsun.
Her şey diyorum. Dedim bak evlenme niyetiye gelmişiz. Bu kadın bir ben pozisyona bakıyorum. Annen yaşındaki bir insan seninle arkadaşlık yapıyorsa ya bir çıkarı vardır ya bir seni kullandığı bir nokta vardır. Yok öyle bir şey deme.
Ya anne yaşındaki kızla nasıl arkadaşlık yap?
Neymiş meğerse?
Evet, ben de diyorum ya az çok gurbet, yurt dışı, yurt dışı görmüştüm.
Neymiş peki?
Evet. Sonra git gel zaman gittik oturduk kafede tanışıyoruz. Kadın hiç iyi birine benzemiyor gözümde, benim gözümde. Onun yerine bakıyorum, bir baktım. Kadın da çıktı. Aynı. Kadın da. Yok dedim, buna gitmeyeceğiz. Bizim tartışmalarımız, kavgalarımız sadece üçüncü seans ve onun arkadaşları tarafından çıkmıştır.
Cumali kim sana sana mesaj atıp hanım Ankara'ya gitti ve evlendi diye kim haber verdi?
Evlendi diye o an, şu an çok konuya atlayacağız, o konuya geleceğiz ha. Bunu da söyleyeyim yani bu konuya şu an anlatsam.
Gene döneceğiz onlara da.
Evet, evet.
Kim sana haber verdi ki?
Bu neyse, bu bir arkadaşım rahmet etti.
Sen
Allah rahmet eylesin ümmeti peygamber hepsine de. Yastayım. Bu benimle 15 gün konuşmadı. Son gün ona diğer arkadaşı var. Daima iş yerine giderdi. Ben de sinirlendim. Bir sürücü kursunda senin ne işin var gece gündüz? O kadar seviyorum ki gidiyorum orada nöbet tutuyorum. Yok, gidecek yerim yoktu. Ya sürücü kursunda ne işin var? İş yeri, burası iş yeri ise bir gün gelsin bir çayını içersin gidersin. 10 dakika yarım saat. Sen akşama kadar niye kalıyorsun? Ben kıskançlık nedeniyle şey yapıyordum. Bu son gün onun yanına giderdi. O konuya da geleceğiz. En son evlenme senin dediğine geleceğim. Geldi neyse gitti. Bir gün yastan geldim. Baktım ki telefonlarıma cevap vermedi. Cevap vermediği gece 12'ye ben ezip arıyorum. Onun yolunu gözlüyorum. Gittiği iş yerinden bekliyorum. O da kapıya gittiği yerlerden bekliyorum. O soğukta. Bekliyorum. Bir baktım o son gün arkadaşı tek eve geldi. Dedim valla bu yoktur. Demek başka yere gitmiş. Neyse gittim eve. Gece saat oldu 2.
Biraz yüksek sesle konuş.
Saat oldu gece 2. Bir baktım ki benim telefonum çalıyor. Messenger'da arama geliyor. Bir baktım ki bana dedi, dedim alo. Bir baktım onun sesi. Hanım İnci. Zazo hakkını helal et. Ne olmuş? Nedir? Ben kaza ettim, hakkını helal et. Ben de hemen toparlandım. Çocuk çoluğum içinde.
Ne kaza ettin ne demek?
Ankara evlenmeye gitmiş ya. Teyzesi gelmiş onu götürmüş ya. Öz Diyarbakır arabasında firma kaza yapmış. O an beni gece 2'de aradı. Ben bir baktım inanmadım. Bir baktım görüntüyü açtı ki görüntü fotoğraflar şu an bendedir. O tarihin fotoğrafları ilk aradığı kişi benim. O tarihin yüzdeki fotoğraflar hepsi bende duruyor şu an.
Cumali uyuyacağım şimdi.
He.
Vallahi uyuyacağım.
Kaza mı yapmış gerçekten Cumali?
Şu şeyi
Ha biz de
Gerçekten kaza yapmış.
anlat yahu kardeşim.
sonunu meraktan öldük.
Gerçekten.
Vallahi uyuyacağım ya.
Evet.
Ben diyorum ki hayat
Hızlı hızlı ya.
Kim sana bir mesaj atıp da bu kadın evlendi dedi?
hikayemi anlatsam, dur evlenmesini ben söyleyeyim.
Ve oraya gel, benim soruma gel, sonra geriye döneriz zaten gene.
Evet. Bunun yengesi, gelini.
Heh.
Bu son gün onay bana dedi.
Evlendi dedi.
Evlenmeye gitmiş, yok çalışmaya gitmiş diye ailesi millete söylüyor. Ondan sonra evlenme çıktı. En son gelini bana mesaj attı.
Ama bu kadın son imza atılmadığı için hala eşiyle resmi nikahlı görünüyor.
Messenger'da. Evet.
Seninle böyle bir şey yaşadı.
Ve arada 6 ayda evlilik yaptı.
Arkası...
Arada 6 ayda evlilik yaptı.
Kimle?
Dedim ya.
O başkası.
Evet. O ben olduğum hayatta ve resmi olduğu hayatta değil mi? O 6 ayı anlatıyorum ya.
Ha, orada gene biriyle de dini nikah.
Evet, teyzesi oğluyla. Teyzesi oğluyla.
Teyzesi oğlu. Bu Ankara'daki o mu?
Evet.
Onu anlat işte diyorum.
Evet. İşte diyorum gelini bana attı. Yok bilmem ne seni aldattı, yazıktı sana bilmem ne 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 ne. Ben inanmadım gelini olduğuna. Dedim fotoğrafını at. Fotoğrafını attı, yine inanmadım. Ne malum Facebook'ta çalmamışsın, bana fotoğraf atmıyorsun. Dedim sesini duymak istiyorum. Sesli beni aradı. Sesini ve hanımın annesinin sesini duydum, inandım ki odur. Neyse ele ele dedim hanımın numarası.
Cumali Bey, yani okuma yazma bilmeden sosyal medyayı nasıl bu kadar iyi beceriyorsunuz? Ben beceremiyorum açıkçası yani.
İşte hocam insan bir şeye odaklansa her şeyi çözebiliyor.
Sesli mesajlarla falan çözüyorlar hocam.
Evet. Öyle bir telefon çıkmış ki mesajı selam aleyküm yazıyorsun, tuşa basıyor kendi kendine yazıyor.
Sesli mesaj gönderiyor.
Evet, evet doğru söylüyor. Bak bak bak.
İşte bunu bir şey öğrenmiş oldum mesela bunu.
Aşık olmadan önce bunların farkında değildin sen. Bu teknolojiye bu kadar hakim değildin değil mi?
Ya bu kadar telefon alo dediğinde hangisi yese bastığını bilmiyorduk.
Ha, aşık olunca demek ki
Ya aşk.
Tabii yani Ferhat Dağları dermiş, bizimkiler de sosyal medyayı hallediyor.
nasıl mesaj ileteceğim diye bunu çalışmış. Deli.
Aşk nelere kadir.
Çalışmış yani. Peki şimdi ben biraz soru cevap gidelim. Çünkü ben biraz tez canlıyım.
Evet.
Gene döneceğiz bütün bu konulara da.
Evet.
Sen bu kadınla 2017 yılında tanışıyorsun. Ya 16'da daha çocukken tanışıyormuşsun da çocukluk aşkınmış.
2016, ondan da önce. Evet.
2016'da tekrar karşılaşıyorsun.
Evet.
Depreşiyor. Bu sefer aşık oluyorsun ama evli ve 6 çocuk babası.
Evet. Evet.
Öbür tarafta evli, çocuğu yok ama bir kadın.
Evet.
Ve sen bu kadın için 120 bin lira falan bir para harcadın.
Evet, bu 6 yıl içinde. Doğrudur.
Sen o 120 bin lirayı nereden buldun?
Ben köpek gibi çalışıyordum.
Estağfurullah.
İnternet kafem vardı, seramik işi yapıyordum.
Bak 120 bin lira ona harcadım diyorsun.
Evet. Evet.
6 tane çocuğuna bakıyordun.
Evet, ona da bakıyordum.
Karına bakıyordun.
Evet.
Ev kendinizin mi?
Evet, kendim Allah'ındır bizim.
Kendin kira vermiyorsun.
Evet.
Yani sen 6, 7, 8 bir de sen 9 kişiye bakıp bir de 120 bin lira para çıkarabildin mi gerçekten bu kadına?
Ya çıkardım. Ya ben 120 bin lira şu şekilde ifade edeyim.
Ne aldın o 120 bin lirayla?
Şimdi 120 bin lira sen dersen, şimdi bizi izleyenler yanlış anlayacaklar. Bu 120 bin lira yani ben bir günde vermemişim. 6 yıl içinde ona harcadığım masrafı hesaplıyorum. 6 yıl içinde. 6-7 yıl içinde. Ben desem bir seferde vermişim, yalandır.
Ne aldın mesela?
Ve şu an onu ne yaptım? Gittim arkadaşlar kredi kartında borç ettim, çektim, verdim ona.
Şu anda
Cumali, ne almış olabilirsin? Çünkü bana seninle ilgili konu geldiğinde şöyle dendi.
heh,
Evli adam bir sevgili bulmuş kendine.
evet.
Sonra o kadına çeyiz dizmiş. Öyle oluyor çünkü. Sonuçta o kadın onlarla beraber, hani lafın gelişi canım yani, çeyiz düzmüş neredeyse.
Şey değil. Evet. Evet.
Ama kadın gitmiş başkasıyla dini nikah kıymış. Ankara'da keyfine bakıyor.
O konuya da geleceğim ablacığım.
Yani gerçekten ona çeyiz olabilecek şeyler mi aldın?
Şey bu şekil. Ben abla o şekil ifade ettiler de.
Ne aldın?
Gün dedi annem bulaşık elle yıkıyor. Bulaşık makinesi. Onu alacağım taksitle, her taksidi ben öderdim. Ben yalan atıyorsam bulaşık makinesinin markasını nereden biliyorum?
Tamam.
Marka da verebilirim, kilosunu da verebilirim, kaç şey devri olduğunu da söyleyebilirim.
Başka? <laughs> Kaç devir olduğunu bile içine oturmuş hakikaten.
Evet. Evet. Evet.
Parayı vermiş ya ona.
Evet.
Peki başka ne aldın?
Ve televizyon. Odamda televizyon yoktur. Televizyon da markasına veririm, kaç ekran olduğunu da söyleyebilirim.
Peki başka ne aldın?
Neyse abi neyse.
Bunlar 120 bin lira etmez.
Yani bunlar değil.
Takı, mücevher falan.
Yok, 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 yalan yok. Telefon.
Ha.
Telefon 3-4 tane. Alma, ödeme. Yani bu 120 bin lira dediğim yaklaşık 120 bin lira.
Eski arkadaşı Joe'ya 2 milyar 400 o zamanın parası
Evet.
He, he.
Bir şey söyleyeceğim.
2400 lira vermeler.
Ondan sonra bir günde bak fişler bende.
Cumali. Ha. Tamam onların hepsine geleceğiz. Bugün sadece şöyle kısadan bir giriş yaptım. Sen merak etme. Bütün detayları konuşacağız. Ben sadece kafama takılan bir şey soracağım sana. Şimdi bir süredir arkadaşlarım seninle iletişim halindeydi.
Evet.
Sen işte gelmek istiyordun. Orada kadın Ankara'da dini nikah yaptı ya, işte geri dönüyor, geliyor, bir daha gidiyor vesaire. Onlara hep geleceğiz.
Evet.
Ama demişsin ki arkadaşlarıma bundan bir süre önce, ben işte hayatımı mahvettim, çocuklarımı, karımı, her şeyimi kaybettim neredeyse.
Evet. Evet.
Ben aslında karıma dönmek istiyorum. Nikahlı karın var ya halen, çocukların annesi.
Evet. Yok.
Şimdi ondan sen buraya nikahlı karına beni affet, size dönmek istiyorum demeye mi geldin? Bu kadını geri mi istiyorsun sen?
Ben buraya Hanım İnci, Söyle Bingöl, Songül Onay. Ben detaylı.
Soyadlarını verme kimsenin.
Evet, evet tamam, özür diliyorum.
Sen hanımı geri mi istiyorsun?
Yok, hanım değil. Bunun daha en olay detaylı noktalara gelmemişiz.
Geleceğiz o zaman.
Devlette kanıt olan şeylere gelmemişiz.
Peki o zaman şöyle sorayım. Sen hanıma hala ilk günkü gibi aşık. Bugün dedin ya, bugün gelse hani
Evet, ben onu söylüyorum, bundan inkar etmem.
hala aşıksın.
Yani. Evet, ondan inkar etmem ama o yüzleşmeye gelecek o raporlar, o hastane raporları, o DAP raporları, o bana yaptığı şantajlar, ona arkadaşlar ve
Yani getirmeyin diyor, karşıma çıkarmayın diyor bence.
Oraya geleceğiz.
çevresi, orası önemlidir.
Peki. Ama şu var ki sen hanım denen kadına hala aşıksın. Karına geri dönmek.
Karıma daha dönemem ki, karım beni kabul etmez ki zaten.
Ha, bilmiyoruz. Belki de eder. Peki bu konuya bir virgül koyuyorum. Bugün dediğim gibi şöyle bir özet geçtik ama Cumali'nin daha konuşacak gerçekten hikayesinde çok fazla şey var.
Çok şeylerim var. Onlar, ben buraya çıkmışımsa onlar ve ailesiyle gelecek. Ailesi o Diyarbakır'da bizim mahallede beni nasıl zorla kızıma sahip oluyor, zorla kızımı götürüyor. Hiçbir erkek değil bir bayanı, bir tavuğu bu devirde, bu çağda, bu Türkiye Cumhuriyeti'nde bir hayvanı bile 3 gün zorla bir yere götüremez. Ben nasıl 6 yıl götürmüşüm, gelsinler ifadelerini versinler yüzüme karşı.
Peki.